Takipçileriniz bildirim almıyor mu? İşte çözüm. Videoları düzenli yüklüyorsunuz ama takipçiler izlemiyor mu? Sebebi basit. Bildirimler kapalı. Bugün takipçilerinizi bildirim açmaya nasıl teşvik edeceğinizi göstereceğim. Neden bildirim alınmıyor? Takipçiler abone olsa da YouTube varsayılan olarak tüm bildirimleri açmaz. Çoğu sadece kişiselleştirilmiş bildirim alır. Yani videonuz herkese gitmez. O küçük çan simgesi aslında büyümenin gizli anahtarıdır. Takipçileri bildirim açmaya teşvik etme yöntemleri. Takipçileri bildirim açmaya teşvik etmenin dört yolu. Videonun sonunda açıkça hatırlatın. Nedenini açıklayın. Açmazsanız YouTube videoyu göstermeyebilir. Sabitlenmiş yorumda vurgulayın. Bildirim açanlara özel içerik veya ipucu vaat edin. İzleyiciyi harekete geçiren örnek. Örneğin ben bu videoda size soruyorum. Bildirimleri açtınız mı? Açmadıysanız şimdi açın çünkü gelecek hafta paylaşacağım içerik kanal büyümenizi hızlandıracak en kritik taktik olacak. Kaçırmanızı istemem.